Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün minecraft parodi karakterleri gerçek yüzlere bakacağız. Ya kafamda yılbaşı şapkası var la. Çok iyi la.
Benim niye yok? Benim niye yok?
Acaba bu yıl uslu durmadın mı yoksa Johnny?
Olabilir evet, bu faktörü unuttum.
Allah Allah. Bugün ilginç ilginç karakterler var. Görüşürüz orada fakir dostum. Ondan burada Arap biri var. Bu kim la? Neyse burada muhtar var arkadaşlar. Burada insan zor, çiftçi ve de Kerem komiser var. Bakalım bu karakterlerin gerçek yüzü nesi? İlk olarak fakirden başlayalım. Fakir dostum, yeni yılın kutlu olsun bakalım. Sağ ol dostum, senin de yeni yılın kutlu olsun. Ana arkadaşlar sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Bu yıl huzurlu, mutlu, güzel, sağlıklı yıllar diliyorum.
Ona benim de la.
Hey Johnny, senin de.
Yani kısmen seninle.
Bakalım arkadaşlar fakir dostumun gerçek yüzü nasılmış görelim bakalım. <gasps> Ana arkadaşlar bu ne lan? Ana fakir dostum yine karizmatik cool'la görüyor musun Johnny?
Yok, kör oldum, göremiyorum.
La Johnny ne kör olması, ne kör olması la. Daha nasıl kör olabildin hemen la? Daha demin görüyordu şurada. He?
Tıp gidiyorum.
Ne diyorsun la sen? Ne diyorsun Johnny? İyice delirdim. Neyse Johnny, şu an çok önemli bir şey yapıyorum. Gerçek yüzlere bakıyorum. Görüyor arkadaşlar, fakirin gerçek yüzü böyle. Vay be, karizmatik cool fakir dostum benim. Ya geziyor geziyor. Adam gezsin artık yani Johnny, değil mi?
Evet, gez bakalım fakir. Gezebildiğin kadar. Çünkü ben varım ve ben varım.
Ulan Johnny ne gibi yine sinsi sinsi planlar geçiyor aklından sana. Ne yapacaksın yine ya? Kesin bir şey yapacak bu. Neyse sıradakine geçtik. Sırada bu. Sen kimsin la? Abi benim adım Boğaz abi. Ben burada abi. Ula ne diyorsun sen la? Ne diyorsun? Dili de anlaşılsa yani konuşacağım ama dili de anlaşılmıyor ki. Allah bu kim bilmiyor. Neyse bunu da gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar şimdi valla. Her yer bununla doldu. Bakalım gerçek yüzleri nasılmış arkadaşlar bunlar. Ana la. Bu, ana bu ne la böyle? Ana gökdelene dikmiş. La ne kadar cay o Burç'ta kalif ya la. Ne kayıf la ne? Tövbe tövbe John, ne diyorsun ya?
Ula gökdelenin ismi ola.
La gökdelenin ismi mi olur ya?
Olmuş.
Doğru olmuş demek oluyor bu. Yani haklısın sen de Johnny. O zaman sıradakine geçecek la bu. Ana la bu ne la? Arkadaşlar görüyorsunuz. Ana ne kadar güzel bir şehir la bu. Biz de şehrimizi böyle yapak.
Hayır yapmayak, daha iyisini yapacağım.
Ne yapacaksın lan sen şehir?
Şehir full Johnny kafası olacak. Nasıl fikir? İyi mi?
Ulan sen ne diyorsun la? Ne diyorsun? Full Johnny kafası mı olacak şehir? Ya ben buna katlanamam. Zaten her gün görüyorum. Bir de Vay be. Vay halimize yandık la. Neyse sıradakine geçiyoruz. Sırada arkadaşlar muhtar var. Görmüş. Nerenin muhtarı la bu Johnny?
Bizim herhalde üst kasabanın muhtarı la bu.
Olabilir. Bak o zaman iyi geçirelim Johnny. Çünkü üst kasabayla kardeş sayılırız. Merhaba muhtar emmi. Senin gerçek yüzüne bakacağız emmi. Ula bakın la bir şey mi der acaba? Ama tamam bakıyoruz o zaman. Bakalım gerçek yüzü nasıl? Ha, muhtar emminin gerçek yüzü nasıl? Bu ne la? Ana arkadaşlar harbi bir muhtar tipi var la adamda. Muhtar vibe aldım resmen. Ana la bunların aynısı bende de olsa ne güzel olmaz. Çok iyi la bu. Ben de giyeceğim la böyle Johnny şeyler.
Hayır, sen takım elbise giyeceksin. Çünkü resmisin.
Ana bu da resmiyet bence, bak takım elbise gibi görüyor musun yani? Takım elbisenin daha iyi la o, tamam mı?
Harbi la, kombin aynı la.
Deme la, ben de onu fark ettim. Kombin aynı la. Valla kombini fark ettiyse ben her şeyi fark ederim ya, her şeyi ya. O zaman sıradakine geçelim. Şimdiye kadar arkadaşlar fakir dost hemen. Bu tanımadığım Arap'ın. Ondan sonra muhtar emminin. Şimdi de insanıza bakacağız arkadaşlar. Bu hayat insana zorla Johnny.
La beni şuraya gömün la.
Ulan Johnny komik değil miydi la bu?
Gülmekten altıma yaptım la.
La o kadar da değil la. Yapma la altına. Sen nesin la, pis misin?
Hayat insana zorla.
Allah harbi çok kötüymüş la bu espri. Neyse arkadaşlar insana zorun gerçek yüzüne bakak o zaman la. Burada bu oyundaki hali gerçekteki hayattaki halde böyle ona bu ne adam taş, insana zor taşla.
Evet la, taşla insana zor. İnsana zorun arkasındaki kuyruk ne kadar büyük la.
La ona niye bakıyorsun?
Kaplumbağa deden.
Ne? Ana buna o cümle buna değil ki.
Bana ne?
La oğlum sen her şeyi yanlış cümlede kullanıyorsun. Neyse arkadaşlar görüşürüz ve İnsanızın gerçek yüzü de böyle. Biliyorsunuz ki arkadaşlar insan Ben 10'in uzaylılarından bir tanesi. Sizin Ben 10 karakterindeki en sevdiğiniz uzaylı hangisi? Yorumlara yazın bakalım. Benimki ateş topu la.
Benimki şimşek hızlı, çünkü hızlı ve zengin.
Zengin olduğuna pek düşünmem ama hızlı olabilir. O zaman sıradakine geçiyorum. La Johnny önüme geçmişsin, ne yapıyorsun ya?
Bana ne?
La o yine bu cümleydi Johnny, o cümle buna değil la. Neyse sırada arkadaşlar çiftçi var. Ama çiftçiye geçmeden önce sizler de hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi dostlarım. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yapmayı kesinlikle unutmayın dostlarım ya. Bunlar çok önemli şeyler biliyorsunuz. Bakın abone olmak, like, özellikle like atmak çok önemli. Ama Like'tan daha önemli bir şey var. Abone olmak arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu yılbaşı şapkamın güzelliğine bakın la. Ne kadar güzel la.
Bu şapkadan bana da lakla lütfen.
Tamam Johnny, sana da alacağım.
Yani belki alacağız. Birazcık usludur ve bekle, tamam mı Johnny? Ben alacağım, gider alırım.
Tamam bekle la bekle. Tamam Johnny tamam. Alacağız. Evet gidelim sonra bu videodan sonra gidelim seninle beraber shopping mall'dan hemen hemen bir yılbaşı şapkası alalım. Oldu mu?
Oldu tamam, anlaştık.
İyi, anlaştığımıza göre şimdikine geçiyorum. Dediğim gibi şimdi çiftçi var arkadaşlar. Çiftçinin gerçek yüzüne bak. Nasılmış? Ana la bu ne traktör sürüyor la adam. Niye traktör sürüyor la?
Çünkü ben traktör sürmeyi seviyorum. Bak çünkü çiftçiyim lan çiftçi. Alo.
Tamam be tamam, ne bağırıyor? Tamam be Allah Allah, çiftçi sen çiftçisin ya.
Bak bak bak, rejim yaparım sana. Durduğum hiçbir şey yiyemezsin. Ekmek bile yemezsin.
Aa tamam la, özür dilerim la, özür dilerim la. Tamam sakin ol. Ve bana kulak as. Sakin ol, bana kulak as. Tamam çiftçi abi. Bak sen ekmek yapan birisin. Ne yapıyorsun sen burada? Bana bir onu söyle.
Reklam için geldim ben.
Ya burada neyin reklamını yapıyorsun la? Neyse sırada Kerem Komiser var ya. Vallahi Kerem Komiser burada şimdiye kadar fakir dostu var. Ya şu adamın, ondan sonra muhtar emmenin, insana sonra ve çiftçinin gerçekten. Şimdi seninkinde sıra ve sen sonucusu. Bakalım seninki nasılmış göreceğiz. Johnny sen ne düşünüyorsun?
Yani ben bence bunu düşünüyorum.
Ula düşündüğün şeyi söylesen bari yine mutlu olacağım. Onu da söylüyor ki yani düşünüyorum diyor, düşünmüyorum diyor. Ben şimdi ne diyeyim buna? Gidip gidip Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakacağım la. Bakalım Kerem Komiser'in gerçek yüzü nasılmış görelim arkadaşlar. <gasps> Oo Kerem Komiser bak bak bak. O mesai herhalde arkadaşlar şu an bugün iş olmamış. İş yok yani de orada ya da eve baskın mı atıyorlar ki? Ana la baskın atıyorsa arkadaşlar biz de baskın atalım.
Baskın basanırdın la.
Heh, işte bu doğru bir cümle oldu Johnny. Tam da yerinde kullandın. Helal olsun sana. Baskın basanındır ha Kerem Komiser. Bak bak eli yumruk yapmış. Kerem Komiser baskın atıyor. Biz de baskın atalım Kerem Komiser'e.
La koskoca karakolun basacağız. Kafayı mı yedin la?
Doğru la. Karakolu nasıl basacağız? Ama biz bir yolunu buluruz Johnny. Arkadaşlar eğer karakola basmamı istiyorsanız video tamı tamına 1000 like gelirse karakola basacağım la.
Eğer bile
1000 like atmayın, karakolu basmak çok zor çünkü la.
Evet la lütfen.
Ulan karakolda 3000 kişi var la.
Arkadaşlar atmayın la la.
La dur la dur, tamam dur be oğlum. Dur bağırma oğlum. Ana Johnny senin evini hala yıkmadı mı?
Hayır bak burada duruyor. Çeşmemin suyunu kesmiş.
Nasıl kesmiş?
Bildiğin bak musluk.
Aa, la nasıl kesilmiş la? Bakayım harbi kesilmiş la Johnny, su akmıyor.
Ya gördün mü? İşte bu.
Ne diyorlar? Neyse arkadaşlar Johnny'nin evi de yıkılmamış hala. Bize en iyisi bir videomuzun daha sonuna gelelim la.
Bu bangodur videoyu ben arayacağım.
Otur la, ben orada yatıyorum.
Burada mı yatıyor? Psikopat adamın lüks 7000 tane evi var, gelip burada yatıyor. O zaman arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Sizler de hala ama hala kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adios amigos. Bye bye. Tatolisi. Görüşürüz. Yeni yılınız kutlu olsun.